Evet, herkese merhaba sevgili Peugeot 3008 kullanıcıları, takipçilerim. Bugün bu içerikte ekranımızı nasıl kişileştiririz, özellikle bu ekranı nasıl değiştiririz onu göstereceğim. Hemen ayarlar kısmına geldik. Ekran kişileştirme. Şuraya tıkladığımızda 1, 2, 3, 4, 5 tane ekran görüyoruz. Birinciyle başlayalım. Benim birincide şu anda gördüğünüz gibi iki tane analog ama dijital bir gösterge var. Mesela bunu üstüne tıklıyorum. Şöyle üstüne tıkladım. Taşıdım çöpe. Bakın şu anda sildim. Ne yapmak istiyorum? Artıya bastım. Şöyle istediğiniz aşağıya inebiliriz böyle bakın. İşte müzik olabilir, navigasyon olabilir. Bakın bütün kullanacağımız çeşitlilik burada. Ne yapalım? Ne yapalım? Şurası güç olsun. Bakın burayı power yaptık. Yani şöyle. Böyle güzel oluyor. Şimdi buraya ne ekleyelim? Buraya da hız göstergesini ekleyelim. Hız göstergesi neredeydi? Bakın şurada. Bakın buraya da hız geldi. Devir düzeltiyorum. Buraya da devir geldi. Gördüğünüz gibi. 2 de şu an navigasyon var. Diyelim silelim. Şöyle basılı tutup çöpe götürüyoruz. Bayağı bildiğimiz laptop gibi. Tekrar diyelim navigasyonu yükleyeceğiz. Bakın şöyle tıkladığımızda bakın navigasyon geldi. Öyle 3, 4, 5, 5 tane zaten kişileştirebileceğiniz ekran seçeneği var. Buna bazıları hayalet ekran diyor ama siz ne ad verirseniz böyle oynayabilirsiniz. Bunu da yapalım isterseniz. Şöyle basılı tuttum. Çöpe getirdim, sildim. Mesela buraya müzik getirmek istiyorum. Direkt şurada bir yerde vardı. Bakın müziği getirdim. Gördünüz mü? Radyonun ya da müziğin ismi geldi. Evet, bir başka içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.